En kötü beyin yanilgini sil. Ve Robux kap.
Sadece lüks brain rotslarım var. Kel kafalı dostum. Karker kar kurkurumu asla üstümden silmem. Robux'unu kendine saklayabilirsin.
En iyi beyin çöplüğünü sil ve Robux cebinde.
Ama yeni bir reste patipum aldım. Bunu kaybetmek istemiyorum.
Ama Dexter, tonlarca Robux kazanırsın.
Hesaplarıma göre bir bur esteh patipum Robux'tan çok daha iyi.
Bu oyun Dexter'ın beynini eritiyor gibi. En iyi beyin çürüğünü sil kazan ve Robux kazan.
Harika. O zaman çimpanzini bananini'mi sileceğim.
Dur, gerçek beyin çöplüğün olan Garama ve Madundung'u görüyorum.
Yaşlı aptal.
En iyi beynini sil, zafer senin ve Robux kap.
Ne? Üstümü yıkmaya mı çalışıyorsun kıskanç dolandırıcı? Yardım edin. Bu yaşlı adam beni dolandırmak istiyor.
Bu insanlarla pazarlık yapamazsın. En iyi beyin çöplüğünü sil, özgürleş ve Robux cebinde.
En iyi brain rotum.
Evet, neden?
Bu kolay.
Vay be, sonunda eşyalarına takıntılı olmayan biri.
Kronos'a karşı Bricks King maçında her şeyi bahse girerim. Tamam.
Ne? Sadece bir Noobini Pizzanini mi vardı?
1000 Robux'u hak ettiğimi düşünüyorsanız beğenin.